Hayırlı günler beyler. Makedonyalı Hüseyin abinin yapmış olduğu elektrik üreten jeneratör. Sistemin görüntüsü bu. Geçelim görüntü, ee, voltajlara. Evet. iki yüz sekize düştü. Bunu yükseltme şansımız var. Bunu buradan yükseltiyoruz. Buradan ayar devrinden. Görüldüğü üzere iki yüz yirmi altı, iki yüz yirmi yedi, evet iki yüz yirmi beş, bu şekilde çok hafif daha yükseltirsek iki yüz otuz, iki yüz yirmi dokuz, iki yüz otuz. Evet. Bir de böyle çekelim. Evet. En baştaki jeneratör elektrik üreten. Diğerleri kasnaklar, kayışlar. Buradaki yeşil kasnaklar, buradaki e, turuncu kasnaklar buna devrini artırmak için fayda veriyor. Görüntümüz bu. Şu anda şebeke cereyanıyla dönmekte ama şimdi deneme aşamasında olduğumuz için şebeke cereyanıyla çeviriyoruz. Daha sonra kendi elektriğine vereceğiz. Kendi üretmiş olduğu elektrikle voltajını, motorunu çalıştırmayı deneyeceğiz inşallah. O zaman da bir video çekeceğiz. Bu videoyu sonlandırıyorum. Evet. iki dakika yirmi saniyede son diyorum.